Bu solda gördüğünüz ve yüzlerce yıllık zeytin ağaçlarının olduğu bir araziye marjinal tarım arazisi demek çok büyük haksızlık. Bu yanlışı sürdürmelerine izin vermeyeceğiz. Bizim asli görevimiz budur. Bu olağanüstü cennete sahip çıkmaktır. Bunun için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Halkımızla beraber, Güzelbahçelilerle, Güzelbahçe Belediye'mizle beraber sonuna kadar direneceğiz. Asla kabul etmeyeceğiz, rıza göstermeyeceğiz bu katliama.
Tarım alanlarının yok olmaması için biz Güzelbahçeliler elimizden geleni yapacağız. Gerekli derneklerden de yardımlarını ve desteklerini bekliyoruz. Doğa için nöbetteyiz. Lütfen siz de nöbetimize katılın.
Bu bulunduğumuz bölge kuş türleri, sincapları, tavşanlarıyla o kadar özel bir bölge ki burada her türlü yapılaşmaya şiddetle karşıyız.
Orası verimli bir tarım arazisi. Toprağa asfalt döktükten sonra o topraktan bir daha verim alınamayacak.
Bu araziye marjinal tarım diyen tarımcının elinden diplomasını da almak lazım. Hakikaten görevinde de tutmamak lazım. Ya buraya marjinal nasıl denir ya? Ya bunun neresi marjinal? Yani yüzlerce yıllık zeytinlere haksızlık, saygısızlık olacak iş değil.
Desteği çok önemli. Büyükşehir Belediye Başkanımızın, parti meclis üyemiz Rıfat Başkanımızın ve tüm halkımızın bizimle birlikte olması çok çok anlamlıydı. Çok teşekkür ediyorum destekleri için. Bu makineler buradan kalkmadığı sürece beni kimse belediyede beklemesin.